Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bugün de farklı bir kıyaslamayla karşınızdayım. Özellikle en çok sorduğunuz kıyaslamaydı. Bir yanda yıllardır bileklik dediğimizde, hatta akıllı bileklik dediğimizde akla gelen Mi Band'in en son modeli olan Mi Band altı, diğer tarafta da en çok kıyaslanan versiyon Huawei'nin en yeni akıllı bilekliği Huawei Band altı geliyor. İsterseniz gelin bakalım hangi cihaz kime göre, hep beraber görelim. Hemen tasarımıyla başlamak istiyorum. E, Mi Band altı kırk yedi nokta dört milimetrelik uzunluğu, on sekiz nokta altı milimetrelik eni ve on iki nokta yedi milimetrelik bir kalınlığı var. Baktığınızda klasik bir bileklik formunda. Hatta özellikle bu taşlı falan bileklik takmayı sevenleriniz varsa ya da metal bileklikleri çok daha hafif ve hatta orada kendini hissettirmeyecek bir yapıda olduğunu söyleyelim. Huawei Band altıya geldiğimizde kırk üç milimetrelik bir uzunluğu, yirmi beş nokta dört milimetrelik bir eni, on nokta doksan dokuz milimetrelik de bir kalınlığı var. Yani daha ince, daha kısa ama enine geniş bir e, cihaz ve on sekiz gram ağırlığında. Mi Band altıda on iki nokta sekiz gram ağırlığındaydı. Burada Mi Band altı daha hafif ama e, aslında ekran boyutuna geldiğimizde herkes diyecektir ki evet, Huawei Band altı daha geniş ekran değil. Baktığımızda bir nokta kırk yedi inçlik AMOLED bir ekran var Huawei Band altıda. Mi Band altıya geçtiğimizde ise bir nokta elli altı inçlik bir ekran var. Yani sayısal olarak Mi Band altıda daha büyük ekranımız var ama buna ben dahil e, özellikle bu kıyaslamada tekrar yan yana koyduğuma ana kadar fark etmemiştim. Çünkü e, Huawei Band altı boyu daha kısa olduğu için onu hissettirmese de bir saat formunda olmasından dolayı size daha büyük ekranmış gibi gösteriyor. Ama şeyi düşünebilirsiniz. Özellikle şimdi elli inçlik monitörler de var ince uzun yapıda. Size o kadar büyük gelmiyor ama yanına elli inçlik bir televizyon koyduğunuzda çok daha büyük gelebiliyor. Buradaki bu form faktörden dolayı büyüklüğünü anlayamıyorsunuz. Ekranda şöyle bir farklılık var. Her ikisi de AMOLED e, panel kullansa da özellikle Mi Band altının renkleri çok daha canlı. Belki o daha küçük olduğundandır vesaire, bundan emin olamıyorum ama Huawei Band altının şu an üzerinde renkli bir e, saat arayüzü var ki her ikisinde zaten bayağı saat arayüzü var. Kafanıza göre tercih edebiliyorsunuz. Huawei Band altının renkleri biraz daha soluk gibi geldi. Kötü değil ama Mi Band altı ile kıyasladığımızda biraz daha soluk gibi geldiğini söyleyeyim. Mi Band altının ekranı Huawei Band altıya göre biraz fazla hassas. E, hatta bazen o hassaslıktan dolayı tam algılayamıyor.
E, ama baktığımızda her ikisi de zaten ekranın tamamıyla dokunmatik olmasından kaynaklı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Buradaki form faktörü de kim ne istiyorsa onu tercih edebiliyor. Ha şöyle bir farklılık var. Mi Band altıyı sadece siyah renkte alabiliyorsunuz. Huawei Band altıyı farklı farklı renklerde alabiliyorsunuz. Ama burada bence avantaj her zaman Huawei Band, pardon Mi Band altıda. Çünkü Huawei Band altının sunduğu bir iki renk var. Mi Band altıyı evet siyahla alabiliyorsunuz. Ama çok fazla satıldığı, çok fazla ilgi gördüğü için rengarenk şeylere çıkıyor. Yani siz isterseniz turuncusunu, kırmızısını vesaire alın ki hatırlıyorum. Bizde e, sevgili ben, e, Berkin Bozdoğan da, Berkin abi burada çalıştığı dönemde e, Mi Band dörttü galiba kullandı. Renkli renkli kordonlar sipariş etmişti ve kafasına göre takabiliyordu. Mi Band altıda da aynı durum zaten tabii ki geçerli. Huawei Band altıda sunduğu renkler dışında da tercih edemiyorsunuz. Burada iki yönlü bir farklılık var. Devam ettiğimizde bileklik dedik, dediğimiz anda bizim ortaya çıkan şeylerden biri yaptığı takipler ve egzersiz modları. Burada baktığımızda otuz egzersiz modu var e, Mi Band altıda. Huawei Band altıya geçtiğimizde doksan altıya varıyor. Yani aklınıza gelmeyecek sporları bile destekleyebiliyor. Belli başlı sporları otomatik destekliyorlar. Yani siz yürümeye başladığınızda, koştuğunuzda bunları aktivite olarak algılıyor. Ama bazılarında, hatta birçoğunu da siz elle başlatmanız gerekiyor ki ona göre size bir takip yapsın. Ha bu kadar fazla modu var. Ne kadar doğru yapıyor Huawei Band altı? Onu bilemiyoruz. Mi Band altının da otuz modunun ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bu arada e, buradaki kıyaslamaya dahil olmasa da Honor Band altı da aynı tasarımda özellikle biliyorsunuz. Honor Band altıda burada farklılık olarak on egzersiz modu var. Yani bileklikler arasındaki en az egzersiz modu Honor Band altıda. Devam ettiğimde her ikisinde de beş A T M basınca kadar dayanıklı, bu sayede yüzme sporlarını her ikisi de ölçebiliyor. Bu da güzel artılardan biri. Ve bir diğer yandan tabii ki nabız, uyku, stres, S P O iki gibi takipleri hepsi yapabiliyor. Ama Huawei Band altının burada bir adım öne çıktığını görüyoruz. Çünkü S P O ikiyi de dilerseniz her zaman yapabiliyor. Yani nabız takip eder gibi S P O iki takip edebiliyor. Ha bu ne kadar önemli bir artı, ondan emin değilim. Ama tabii ki bu tarz bir şeyi sürekli yapabiliyor olması da bunu kesinlikle bir adım öne çıkartan şeylerden biri. Xiaomi kanadında da Pi skoru var. Gerçi burada da aktivite kayıtları falan görebiliyorsunuz ama Pi skoru özellikle Amazfit'le beraber üretilen süreçten gelen, Amazfit'te vardı bu tarz bir skor sistemi. Burada da e, Pi skoru ile beraber aslında siz ne kadar iyi şeyler yapmışsınız vesaire birazcık gaza getirebilici e, özellikler mevcut. Ee, şöyle bir durum var. Her ikisinde de kayıtlara baktığımda işte streste ufak tefek farklılıklar var. E, nabızda ufak tefek farklılıklar var. Hadi burada sürekli ölçse de ölçtüğü dakikalar, saniyeler farklı olacağı için bir iki değer farklı olabilir. Hatta en son baktığımda streslerinin en düşükleri eşitti. Yükseklerde farklılık vardı. Ama adımda bir farklılık var. Burada Mi Band altıyı o kadar hassas yapmışlar ki gereğinden fazla adım ölçüyor. Yani ben tabii ki gün boyunca attığım adıma bakmadım ama Şu anda bile sadece saati kaldırıp indirmiştim. Huawei Band altıya bakıyorum. E, attığım adımı söylesin diye sıfır adım attın diyor. Çünkü adım atmadım, olduğum yerdeyim. Mi Band altıya geçiyorum. Mi Band altıda şu anda on yedi adım attın diyor. Şu an on yedi. Şöyle biraz sallıyorum. Bakın adım atmıyorum şu anda, olduğum yerdeyim. Geçiyorum. yirmi dört adım oldu. Yani burada sallamaya dayalı o sensörü kendilerine şey almışlar ve hatta tekrar salladım. Kaç oldu? <laughs> Hep beraber bir daha bakalım. yirmi yedi. Evet, sürekli artıyor. Yani burada doğruluk açısından Huawei Band altının bir adım daha önde olduğunu görüyoruz. Hani ne kaç adım attım falan filan diye e, özellikle paylaşmayı son dönemde seviyoruz. Evdeyken şu kadar adım attım ya da bak dışarı çıktım bu kadar adım attım, özlemişim diye. Bunu elinizde sallayın, bol bol değer <laughs> gösterirsiniz tabii işin esprisi. Her ikisinde de nefes takibi var e, ve aynı zamanda kadınlara özel döngü takipleri de ikisinde de var. Bu tarz özelliklerin eklenmesi bence çok değerli ve e, önemli. Burada da kadınlar kendi döngülerinin e, ne kadar iyi gittiğini vesaire e, kontrolünü, zaten birçok uygulama var ama artık akıllı bilekliklerde, saatlerde bu tarz özelliğin olması da o ekstra uygulamaya gerek kalmadan kendi uygulamaları üzerinden yapabilmenizi sağlıyor. Uygulama demişken Huawei Band altı ve Honor Band altıyı Huawei Health uygulaması üzerinden takip edebiliyorsunuz. Xiaomi'nin ise iki seçeneğiniz var. Biri Mi Fit, zaten klasiktir yıllardır olan. Bir de Xiaomi Wear diye bir uygulama çıktı. Özellikle bu en yeni iki akıllı saati için üretilmişti. Oraya Mi Band altıyı da dahil etmişler ve ben Xiaomi Wear'ı kullanarak yapmıştım. Çünkü hem arayüzü daha güzel, daha kullanışlı, çok daha rahat ve birçok veriye çok daha kolay bir şekilde erişebiliyorsunuz. Şöyle de bir durum var. Bu takiplerde uyku takibinde Mi Band altı biraz önde. Eğer ayarlardan bütün takip sistemini açarsanız sizin uykunuzda da S P O ikinizi ölçüyor, e, horlamanızı da ölçüyor. O daha beta testinde. Ama bu sefer o R E M uykusu falan filan gibi klasik bir uyku desteğinden ziyade biraz daha detaylı bir uyku verisi sizlere sağlayabiliyor. Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Batarya ve kullanıma geldiğimizde sonuçta akıllı bilekliklerin en büyük öne çıktığı taraflardan biri budur. yüz yirmi beş miliamper batarya Mi Band altıda, yüz seksen miliamper batarya Huawei Band altıda yer alıyor. Baktığımızda beş gün boyunca yoğun kullanımda Mi Band altı burada bayağı düşmüş. on dört günde normal kullanımda güç tasarrufuna ya da bazı takiplerini kapatırsanız sürekli takiplerini biraz daha uzatabiliyorsunuz. Huawei Band altı on gün yoğun, on dört gün normal diyor. Ben Huawei Band altıyı bir hafta boyunca rahat kullanabiliyorum ama Xiaomi'yi söylediği gibi beş günde bitiriyorum bu arada. Çünkü ben de her şeyleri açık olduğunu söyleyeyim. Ben bunu hep söylüyorum. Yani ben bir cihazı kullanırken her zaman bütün her şeyini, parlaklıkları da sondaki otomatik parlaklık yok maalesef.
E, o şekilde kullanıyorum ve burada Huawei Band altı biraz daha ön plana çıkıyor. Peki bildirim vesaire konusunda her ikisi de Türkçe desteği sağladığını söyleyelim. Mi Band altı incelemesinde yok demiştim. Çektiğim gün güncelleme geldi ve Türkçe'de oldu. Türkçe karakter vesaire sorunu yok. Sadece emojileri göstermiyorlar. Yani Huawei Band altı da emoji göstermiyor. Mi Band altı ise, gerçi burada emojilerin bazılarının kendisi o emoji gibi değil de karakteristik olarak gösteriyor. E, Mi Band altıda soru işareti olarak geliyor. Hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Hani bunu eklemek ne kadar zor olabilir bilmiyorum ama öyle bir durum var. Çağrı yanıtlama falan yok. Sadece reddedebiliyorsunuz hepsinde de. E, ama en azından gelen çağrıyı görüp ona göre gidip telefonunuzdan açma kapama işlemini yapabilirsiniz. Bunlar akıllı saat olmadıkları için böyle bir özellikleri yok. E, onu da bahsetmiş olalım. Fiyatlarına geldiğimizde ise, ki asıl olay burada patlıyor. Huawei Band altı şu anda beş yüz yirmi T L civarına bulunabiliyor. E, Mi Band altı ise üç yüz yetmiş altı yani üç yüz yetmiş beş liraya kadar düştü. Arada bence bir bileklik için ciddi bir fiyat farkı var. Zaten şöyle de bir durum var. Benim açımdan mesela bir akıllı bileklik kullanacak olursam e, bileklik formunda takmayı tercih ederim. Tabii ki saat formunda olmasını da sevenler var. En azından daha büyük ekranlı vesaire ki incelemesinde dediğim gibi saat formunda saatten farksız, sadece çağrı yanıtlamıyor gibi, e, yani mikrofonu ve şeyi olmaması dışında her şeyi var bu cihazda. Bu tarz şeylerde, tercihlerde tabii ki size kalır ama fiyat avantajıyla şu anda en ucuz bileklik güncel bileklikler arasında e, Mi Band altı olduğunu da unutmamak lazım. Burada Honor tarafına geçtiğimizde ise dört yüz yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var. Sıraladığımızda Mi Band altı, Honor Band altı, Huawei Band altı diye gidiyor. Yani dört yüz seksen lirayla beş yüz yirmi lira arasında elli liralık mı bir fark oluyor? Evet, yani hatta kırk liralık bir fark var. kırk liralık daha ucuza sürekli S P O ikiyi yapamaması ve aynı zamanda doksan altıdan ona inen bir egzersiz modu farkı olduğunu düşünüyorum. Benim tercihim ne olurdu diyecek olursanız, ben akıllı bileklikleri çok seven bir insan değilim. Şimdiye kadar birçok bileklik geldi gitti bizim ofise. Hepsini de kullandım ama hepsinde de sürekli kullanmaya geçmedim. Çünkü akıllı saati daha çok seviyordum. Peki hangisi kime göre tercih edilebilir? Klasik bileklik formunda olsun. Ben zaten Xiaomi'ye alışkınım. Mi Band e, o zaman hem de uygun fiyatlı arıyorsanız ki gerçekten ciddi bir fiyat farkı var. O zaman Mi Band altıyı tercih etmeniz lazım. Ee, ama daha geniş bir ekran olsun, biraz daha böyle saat gibi olsun ama akıllı saat kadar da pahalı olmasın derseniz Huawei Band altı var. Ha, elli lira farkla Honor'u da tercih edebilirsiniz ama dediğim gibi orada daha az modu olması, sürekli S P O iki olmaması. Sonuçta şimdi aynı ürünlerden bahsediyoruz. Bir şeyler kırpılmış ve elli lira fiyat farkı var. Hani orada tercih eder misiniz bilmiyorum. Ha tabii Huawei Band altı e, ödül almamışken Honor Band altı iki tane ödül almış. O da e, ayrı bir muhabbet. Hani bu kadar fark varken Neyse, oraları karıştırmayalım. Ama dediğim gibi genel hatlarıyla baktığınızda aslında hangisini alırsanız alın güzel sonuçlar verecektir. Burada biraz daha tarz meselesine giriyor. Bir de sadece Mi Band altının o salladıkça düzgün adım saymaması biraz canımı sıktı. O yüzden biraz daha böyle Huawei Band altı en azından hangisi en iyisi, hangisini tercih edelim derseniz daha iyi sonuç doğuruyor ama fiyatları da göz önünde bularak siz de tercihinizi yapmanız gerektiğini söyleyelim. Şu anda elinizde bir bileklik varsa bence değiştirmenize gerek yok. Yani benim elimde Mi Band dört var, altıya geçeyim mi diyorsanız, daha yeni olduğu için belki altıya geçilebilir ama diğer bir yandan yenilemeye gerektiren bir durum olduğunu sanmıyorum. Ha, S P O iki vesaire önemliyse sizin için tabii ki geçebilirsiniz ama buradaki tercihlerde genel toplamda kazanan Mi Band altı daha fazla özelliği sunduğu için hem de daha uzun ömürlü olduğu için, ama fiyat konusunda da kesinlikle Mi Band altı burada ön plana çıkıyor. Sizin tercihiniz ne olurdu? Hangi bilekliği tercih ederdiniz? Lütfen yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir kıyaslamada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.